Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Kolektife niyet aldığım bir açılım olacak. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Ne zaman videoma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız arkadaşlar. Bugün açılımımız şu şekilde olacak. Aklımdaki kişi ve beni yakın gelecekte neler bekliyor? Aklımdaki kişiyle beni yakın gelecekte neler bekliyor? Bunun açılımını yapalım arkadaşlar. Hemen niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki açılımımız, okumamız bitene kadar arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Uyumluları alıp hepsi her şey, yani bütün açılım herkese uymayabiliyor arkadaşlar. Siz içinden uyanları alıp uymayanları evrene teslim edin arkadaşlar. Haydi o zaman başlayalım. Sizi yakın gelecekte neler bekliyor dediğimde bu kişi geçmişinde, yani diyor ki bizim aşkımız gizli aşktı. İkimiz de karşılıklı birbirimize bağlıydık. Bağımlılık çalıştırdık, bağlıydık diyen şanslı bir süreç istediğini, şimdiki size ne bileyim yakın gelecekte neler bekliyor sizi dediğimde bu ilişkiye tekrardan bir şans doğuyor. Ve adalet artık terazi artık dengeye gelmiş, dengeye gelmek için en yakın gelecekte dengeye gelerek bu kişi iç sesini dinleyerek beni affet, sizden af dilemek istediğini de bize söyler aslında arkadaşlar. Artık şans bu ilişkiden yana olacak. Adalet tecelli ediyor. Adalet dengeli bir şekilde ilerleyecek. Adaletli bir şekilde de ilerleyebileceğini söyler. Ve size beni affeder misin? Beni affet diyen bir aklınızdaki kişi var. Böyle sizden bir af dilemek istiyor. Beni affeder misin demek isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Sizin yaşadığınız aşk gizli aşkmış. Gizli gizli, yasak aşk, gizli aşk, karşılıklı bağımlılık. Bu ilişkide tekrardan şans döndüğünü, adalet artık tecelli ettiğini, adaletin yerine geldiğini ve aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi akıllanıp neyin ne olduğunun farkına varıp sizden af dilenmek isteyen bir kişi bu arkadaşlar. Beni affeder misin diyen bir kişi. Kupa onlusuyla. Bu kişi sizinle evlenmek istemiş olabileceği kadar sizinle iletişim istiyor.
Siz değnek kraliçesiniz ona göre ve size çok acılar yaşattığını, çok size acılar yaşattığını bize söylüyor. Çok fazla acılar yaşatmış. Bu ilişkide bütün yükümlülük, sorumluluk değnek kraliçesi yani sizdeymiş arkadaşlar. Ama çok fazla da canınızı yakmış bu ilişki sizin. Çok fazla sırtınızdan vurmuş bu kişi. Bu ilişki sizi çok hırpalamış. Kartlar böyle çıkıyor. Devam edelim arkadaşlar. Sizinle aile yuva kurmak istemiş, mutlu bir aile, çoluk çocuğa kavuşmak istemiş ya da siz onun yuvası, siz onunla, o sizde, yani sizin yanınızda yuvası gibi hissettirmişsiniz. Mutlu olmuş, mesut olmuş, aile tadını böyle, aile sorumluluğunu da alabileceğini düşünmüş. Mutlu ve huzurlu olduğu sizin yanınızda aile olanaklılığının sağlandığını ve bu kişi der ki bize arkadaşlar, seninle iletişim kurmak istiyorum. Hızlı hareket etmek istiyorum. Engellerin üstesinden gelmek istiyorum. Bu geldiğim engellerin üstesinden yuva kurmak, aile olmak, çoluk çocuğa kavuşmak, köklü bir ilişki istiyorum. Artık kara bulutları dağıtmak istediğim, size çok güvenen bu kişi sizin dinamik, etkileyici, yaratıcı, açık sözlü, açık görüşlü, tutkulu, arzulu bir kadın olduğunuzu ve ona göre çok güzel olduğunuzu ve onun için teksiniz ya bu hayatta. Yani tek olduğunuzu, bu hayatta tek olduğunuzu bize söyler. Senin yerini hiçbir şey, hiç kimse doldurmadı, dolduramıyor, doldurmayacak diyen bir aklınızdaki kişi mevcut arkadaşlar. Bu kişi çok fazla bu ilişkide can yakmış, canınızı çok yakmış. Bu beni affet diyen kişi diyor ki, tutup diyor, elinden diyor, seni nikah sarayına götürmek istiyorum. Biraz ama zaman ver bana. Seninle evlenmek istiyorum, nikah sarayına gitmek istiyorum derken zaten kupa onlusunu atmıştı.
Benimle bu yolda var mısın? Seninle nikah masasına gitmek istiyorum. Benimle bu yolda var mısın diyen bir aklınızdaki kişi mevcut arkadaşlar. Tövbeye geçmiş. Çok fazla tövbede, duada, meditasyonda olan bu kişi dediğim gibi sizinle yuva kurmak, aile olmak, sıcak bir yuva hissi yaşattığınız bu kişiye kara bulutlar dağıtmak, hızlı haber ve görüşmek, eylemde konuşmak istediğini, sizi tutkulu, arzulu, ne isterseniz tutkunuzla, arzunuzla yaptığınızı ve arkadaşlar inandığınız, doğru bulduğunuz şeyler için, şifa için, iyilik için gerçekten inanıyor iseniz, inandığınız için vazgeçmez, tutkulu ve iyi bir kadınsınız, iyi bir aşıksınız, kararlısınız. Kararınızda dönmeyi, çok çok kararınıza dönmediğinizi, her zaman tutkularınızdan ve aşkınızdan güç alarak ilerlediğiniz bir süreçten geçilmiş. Dediğim gibi bu kişi size çok acı yaşatmış, çok fazla canınızı yakmış, arkanızdan işler çevirmiş, arkanıza defalarca hançerlemiş. Bu ilişkiyi mahveden aklınızdaki kişi olmuş. Ani bir sonla tamamen yıkılmış, kırılmış hisseden sizler olumsuz bir sonuçla kendi başınıza kala kaldığınızı bize söyler. Daha sonrasında bu kişi etrafınca, kendim içinde, kendi etrafında mücadele verdiğini, kendini size karşı çok fazla savunmuş, bunu da söyler. Sana karşı gereksiz bir savunma içindeydim. Bilinçsizce kendimi savunmaya çalıştım. Çünkü suçumu bastırmak istedim der size. Bu ilişkiyi savaş gibi gören bu kişi bu savaşı kaybeden ben oldum diyor. Yani savaş, resmen savaşmışsınız siz bu ilişkide. Bu ilişkiyi yaşayamamışsınız. Birbirinizle hep atışmış, kavgalar, tartışmalar, savaş halinde ilerlenmiş gitmiş bir süreçten geçilmiş. İki tarafta birbirine rekabetçi olduğunu ama çok fazla zorlukların da aşıldığını, ne kadar bu rekabet gibi görseniz, ne kadar birbirinizle inatlaşsanız da, rekabet içinde olsanız da çok zorlu bir süreçten geçmişsiniz ama birbirinize tutkulu ve arzulusunuz. Bu ilişki kaderin size getirdiği alın yazısı der. Kader, kaderdir. Kaderin size yazdığı alın yazısı. Sana karşı duygularım hala var. Bilmeni istiyorum. Bunları sana pat diye gösteremiyorum. Zamanla yavaş yavaş geleceğim der size arkadaşlar. Sana karşı duygularım evet hala var. Bitmedi, bitmiyor zaten. Bunları sana pat diye gösteremiyorum. Bu benim karakter sorunum, karakter meselesi.
Pat diye gösteremiyorum. Zamanla yavaş yavaş sana ilgimi, duygularımı, sevgimi, şefkatimi göstermek istediğimi bilmeni isterdim. Bu tövbe eden bu kişi geçmiş döneminde neden tövbe etmiş? Maddiyatı, finansal sıkıntılarından dolayı maddiyatına yönelmiş ve sizi ötelemiş. Ötelediğinden dolayı pişman olan, pişmanlıktan sonra tövbeye, sisteme, ilahiye, Rabbimize duada bulunan, tövbeye geçen bir aklınızdaki kişi var. Finansal sıkıntılar olan bu kişi yepyeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak çok fazla istemiş. Karşısına çıkacak yepyeni bir olasılığı varmış. Her şeyi tek başına yapan bu kişi yaptıktan sonra çok fazla zorluk yaşadığının bilincine, zorlandığını söyler bize. Çok fazla kendi hayatında, çevresinde, kendi başına yaptığı o işlerde mücadele veren, sıkıntıları kısa sürede bitirmek istediğini, tam merkezde dörtlü geçen bir zaman sürecinde bu kişi şans bu kişiye dönmüş, bu ilişkiye dönmüş, baht açılmış, bu ilişkinin bahtı tekrar açılmış, güçlü bir iki tarafında güçlü enerjiye sahip olduğundan bu ilişkiyi tekrardan elde edebilme gücüne sahip olduğunuzu bize söyler kartlarımız. Ve dişil enerjiler, beni dinleyen arkadaşlarım, çok fazla kabuslar görmüşsünüz, hayal kurmuşsunuz. Çok fazla hayaliniz var aklınızdaki kişiyle. Uykusuz geceleriniz çok fazla devam ediyor. Ve arkadaşlar çok ama çok düşündüğünüz bir süreçten geçiyorsunuz. Beni dinleyen dişil enerjiler yani bu ilişkiyi bitiren siz olmuşsunuz. Sona yaklaşmış. Bu kişiyi terk ettiğinizden dolayı bu kişi çok fazla mücadele vermiş. Kendiyle, kendi sesiyle, kendi çevresindeki insanlarla, özellikle kendi iç dünyasıyla çok mücadelesi var. Ve size şunu söylüyor. Hiç beklemediğim bir anda sana sırtımı döndüm, gittim ve beni affet, çok üzgünüm dediği bir süreç. Hiç beklemediğim bir anda sana yıkım yaşattım. Arkama bakmadan gittim.
Bunları sana yaşattığım için özür dilerim ama çok üzgünüm diyen bir aklınızdaki kişi var. Bu kişi finansal sorunlarından dolayı maddiyata çok bağlı olduğunu, bu kişi şizofren dereceliğinde bir saplantılı bir kişi olduğunu ve bilinçaltı korkuları tamamen gün yüzüne çıkmış, sezgileri artmış, yol gösterici rüyalar gören bu kişi bilinçaltıyla ilgili konular, mevzuları gün yüzünde arkadaşlar. Her şeyini alıp gitmeyi istemiş, bulunduğu ortamdan size gelmek isteyen bu kişi bulunduğu ortamı terk etmek istiyorum. Çünkü hayatım dağılmış. Bunu toparlamaya çalışmalıyım. Kendi hayatım dağılmış bir vaziyette. Bunu toparlamalıyım ve toplamalıyım diyen çok istediği, yani bu kişi sizi çok istiyor. Ve bu iş sizi istediğinden kaynaklı olması için dua eden, şanslı zamanlar artık sizin yıldızınızın parlayacağı bir döneme girilecek. Şanslı zaman, şans kartı, kabus kartı, rüya kartı. Rüya kartı hayatı dağılmış bu kişinin. Çok fazla hayatı dağılmış, bunu toparlamam gerekli dediği bir süreç. Evet, yer değişikliği yine çıktı arkadaşlar. Bu kişi yer değişikliği yaşamış. Aranızda yol mesafeniz varsa bunu kapatmak istiyor artık. Eğer başka şehirlerde yaşıyorsanız sizin yanınıza gelmek istiyor. Sizin yanınıza taşınmak istiyor. Hayal ettiğim yer senin yanın. Ve senin yanında hayatımı idam etmek, hayatımı seninle paylaşmak, çok fazla hayatımı seninle paylaşmak ve arzu içerisindeyim diyen bir kişi bu arkadaşlar. Derinlerde sen bana iz bıraktın. Kalbim çok acıyor ve yanıyor. Uzun süreli olaylar ve durumlar benim kalbimi de kırdı. Ve seni de kırdım. Ve arkadaşlar beklediğiniz haber geliyor. Bu haber aşk hayatınızda, manevi hayatınızda maddiyat olarak da size güzel bir haber gelecek. Ve size bu gelen bu haber sizi çok mutlu edecek. En yakın gelecek sürecinizde kartımız bu yönde çıkıyor. Çok pardon arkadaşlar.
Beklediğiniz o haber gelecek. Siz çok mutlu olacaksınız bu haberle. Aşkınız, maddiyatınız, maneviyatınız, bu gelecek olan haber size kat be kat mutluluk vereceğini bize söyler. Değnek kraliçesi, sizler bir anne de olabilirsiniz ya da annelik hissiyatınız çok yüksektir. Karşı tarafa annece sevmiş olabilirsiniz. Bu ilişkide tekrardan şans istediğini, şanslı zühre, şans kartı, değnek kraliçesi siz, şans kartı, şans kartı. Dörtlü bir geçen süre, kartlar da dört tane. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 4, 4 yani 4 sayısı. Dörtlü geçen bir zaman sürecinde aklınızdaki kişi diyor ki şans istiyorum. Bu ilişkide tekrardan şans istiyorum. Beni affet. Beni affet. Zaten adalet hayatımda tecelli ediyor. Seni çok kırdım, çok üzdüm, çok yıprattım. Sırtından darbeler vurdum. Seni kırdım, döktüm. Ummadığın yerden senin canını yaktım. Ama senin ne kadar canını yaktıysam bir o kadar da benim canım yandı. Ve bunun üstüne üstelik de kendi içimde çok mücadelem ve çevremle de çok mücadelem olduğunu bilmeni isterdim. Seninle yuva kurmak istiyorum. Çoluk çocuğa kavuşmak istiyorum. Seninle kızım olsun istiyorum. Bu çok aklınızdaki kişi kızınızın olmasını çok istemiş belki arkadaşlar. Sizin ortak bir evladınız ve bu evladınız da kız olarak talep ettiğini, sizden istediğini bir nevi söyler. Ve bu iş ilişkimiz adına bu şans verirsen zaten adalet işliyor benim hayatımda. Beni affedersen yeniden bir kapı aralayacağız ve tertemiz bir sayfa açarak o kapıdan geçerek yeni sürece girerek ikimiz bu ilişkimizi en baştan taptaze, en temiz, en güzel duygularla ilerletmek istiyorum der size. Çok zorlu bir süreçten geçtim. Her şeyi kendi başıma yapıyorum ve yapmaktayım. Çok zorlandım. Canım çok yandı, uğraşlarım çoktu, insanlarla çok uğraştım, işim, kariyerimle çok uğraştım. Bu nedenle o kadar zorlu bir süreçten geçtim ki ama biliyorum ki duam, meditasyonum, bütün duamda sen varsın. Duadayım, meditasyondayım. Allah'tan, sistemden, ilahiden, Tanrı'dan seni diliyorum ve işlerimin artık yolunda gitmesi için dualardayım.
diyen ve bulunduğum yerden hiç hoşnut değilim. Pılımı pırtımı toplayıp sana gelmek istiyorum. Çünkü çok mücadelem var orayla. Bağımlıyım. Sana bağımlıyım ben. Seni bırakamıyorum. Bu mücadele vermem gerektiği kendi aile içinde zorlandığım bir süreçten geçtim. Ama seni düşündükçe mutlu oldum. Mutlu oluyorum. İşler çok yoğundu. İşlerim çok haddinden fazla yoğun ve kafamı kaşıyacak zaman bulamazken ama hiç aklımdan çıkmayan sensin. Çıkaramıyorum. Hoş, çıkarmak da istemiyorum zaten diyor size. Evet, bu kişi nasıl bir haber bekliyorsanız arkadaşlar, hayatınıza maddiyat haberim bekliyorsunuz. Aşkınızla, partnerinizden bir haber bekliyorsunuz. Manevi yönden de iyileştiğiniz ve beklediğiniz bu haberler artık geliyor ve siz de çok mutlu bir sürece girdiğinizi bize söyler kartlarımız arkadaşlar. Şimdi meleklerimizden kart isteyelim. Ortak bir melek mesajı isteyelim melek kartlarımızdan, sistemden ve meleklerimizden. Aklınızdaki kişi ve sizin için ortak bir tane melek mesajı alalım arkadaşlar. Hemen bir tane çekelim. Şu aradakini gözüm kaldı. Elim ona gitti direkt. Evet, okuyorum arkadaşlar. Ortak melek mesajınız. Al diyor. Al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Hayat size nasıl, ne şekilde neler sunuyorsa, ne gibi sundukları olaylar, eylemler, mucizeler varsa bunu kabul edin der meleklerimiz. Sen aldıkça, sen verdikçe evren sana daha çok verecek. Verdiğin o sevgi, o şefkat, maddiyat, yardımlar neyse artık. İki taraf için de geçerli bu arkadaşlar. Bunlar size katlanarak geri dönüp bolluklu, bereketli ilerleyeceğiniz ve çok şanslı da bir sürece gireceğinizi bize söyler melek mesajınız bu şekildeydi arkadaşlar. Sevgiyle alıp kabul edin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.